Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki Gayetül İhtisar Şafi fıkıh dersimizde bu fasılda kalmışız. Bu fasıl ki envaül mu'teddeti ve ahkamuha. Mu'tedde yani iddet bekleyen kadının çeşitleri ve hükümleri. Daha önceki dersimizde bununla ilgili bir fasıl okumuştuk. E, İddet konusunu okumuştuk. Şimdi de bu iddet bekleyen kadınlarla ilgili hükümleri okuyacağız. Diyor ki ve yecibu vaciptir lil mu'teddeti, iddet bekleyen kadın için, o iddet bekleyen kadın ki rac'iyeti, rac'i bir şekilde iddet bekleyen kadın. Şimdi kardeşler, rac'i talak vardır. Bu şudur. Eğer bir kişi eşini bir veya iki talak içerisinde boşarsa, yani bir veya iki talakla boşarsa, kat'i bir talakla, üç talakla boşamazsa, bu erkek eşine iddet beklediği süre içerisinde geri dönme hakkına sahiptir. Diyelim geri dönmezse, geri dönmezse bu durumda tekrardan da isterse de evlenebilir. Tabi iddet bittikten sonra tekrardan bir nikah da kıymak lazım. Fakat o iddet süresi içerisinde geri dönerse bu durumda nikah kıymaya gerek yoktur. İşte diyor ki ve yecibu vaciptir lil mu'teddeti, o mu'tedde iddet bekleyen kadın ki rec'iyeti, rec'i bir şekilde rec'i olan iddet bekleyen kadın için vaciptir. Sukna, iskan etmesi, yani evinde oturması ve nafakatu, bir de nafakası vaciptir. Yani erkek onun hem ihtiyaçlarını karşılayacak, nafakasını verecek, hem de evinde barındıracak. Öyle dışarı gönderemez. Yani hadi git babanın evine yapamaz. O kadını evinde bir kere iskan ettirecek. Ve yecibu vaciptir lil baini. Talak bainle boşanan kimse için de vaciptir. Yani kat'i bir talakla, mesela üç talakla kişi eşini boşamış. Sukna iskan ettirmesi, yani evinde oturacak yine bu kadını da yine babasının evine direkt gönderemez. O iddet süresi içerisinde evinde oturacak. Dunen nafakati, fakat nafaka vacip değil, nafakasını vermeyebilir. İlla ancak müstesna entekün olması hamilen. Hamile olması müstesna. Çünkü hamile olunca karnındaki çocuğun nafakasını veriyor. Ve yecibu vaciptir alel muteveffa, vefat eden kimse üzerine. Yani kocası vefat etmiş daha doğrusu. Ve yecibu vaciptir ale muteveffa anha. Ondan vefat ettirilmiş, zevcuha kocası. Kocası ondan vefat ettirilmiş. Yani kocası vefat etmiş kimse üzerine de vaciptir. İhdadu ihdad vaciptir. İhdad kişinin kendini süslenmekten alıkoymasıdır. Ve bu o da imtina'u e, imtina etmektir. Mine zineti, süslenmekten ve tibi, bir de güzel koku sürmekten. Yani tabi bu iddet süresi içerisinde. Kocası vefat eden bir kadın ne kadar süre iddet bekleyecekse, ne kadar süre iddet bekleyecekse, mesela dört ay on gün bekliyordu. Bu müddet içerisinde, bu dört ay on gün içerisinde güzel koku ve süslenmekten kendini sakındırır, sakındırır, imtina eder.
Diyor ki ve ala muteveffe anha, ondan vefat ettirilmiş zevca kocası, kocası ondan vefat ettirilmiş kimse üzerine vardır. Bir de vel meytutetu, meytute yani kocasından ayrılmış, herhangi bir sebepten dolayı, herhangi bir boşanma durumundan dolayı kocasından ayrılmış kimse üzerine de vardır. Mülazemetül beyti, evine mülazemet etmesi. Yani sürekli olarak evinde kalması, iddet süresi içerisinde çok fazla dışarıya çıkmaması, evine mülazemet etmesi, yani sürekli olarak evde kalması, dışarıya çok fazla çıkmaması, illa ancak lihacetin ihtiyaç için olması müstesna. İhtiyaç için ancak çıkabilir. O iddet süresi içerisinde evine mülazemet etmesi yine vaciptir. Faslun bir başka bir fasıl ki istibra istibra hakkındadır. Kardeşler aslında istibra bir nevi cariyelerin, e, cariyelerin iddet süreleri gibi bir şeydir. İstibra cariyelerin iddet süreleri gibi bir şeydir. Şimdi diyor ki e, istibra bu arada beriliği talep etme manasındadır. Beri olmayı talep etme manasındadır. Ve men her kim istehdese, kim yenilerse milke emetin bir, ca bir cariyeye sahip olmayı. Her kim bir cariyeye sahip olmayı yenilerse, yani mana kim yeni bir cariyeye sahip olursa. Peki şimdi biz şunu söylemiştik. İslam şeriatında bir kimse cariyesi, e, cariye satın aldığında bu cariyeden cinsi manada faydalanabilir. E peki diyelim ki önceki efendisi buna sahipti. Bu şekilde bir şey yapmışsa bir kimse cariyeyi aldığı gibi bu cariye ile bu cariye ile ilişki içerisinde bulunabilir mi? Hani aldığı gibi o cariyeyi, cariyeden faydalanabilir mi? Hayır. Direkt faydalanamaz çünkü ihtimal var ki hamile olabilir. İşte diyor ki harume haramdır aleyhi onun üzerine istimta'u faydalanması bir o cariyeden faydalanması haramdır. Hatta ta ki yestebri'eha, ta ki yestebri'eha yani hamile olup olmadığını tespit edene kadar. Yestebri'eha onu yani beri kılmayı talep edene kadar. Mana hamile olup olmadığını tespit edene kadar. Bu da nasıl olur? İn eğer kânet olursa min zevatil haydi, hayz sahibi ise, hayzı varsa, hayızlı bir kadınsa bir haydetin, bir, bir, bir haydeten bir hayızla. Bir hayızla bu kadının istibrası olur. Yani bir hayız miktarı bekler. Bir hayızdan sonra bir hayızı gördükten sonra e, bu, bu kadından artık faydalanabilir. Ve in eğer kânet olursa min zevati şuhuri, şehir sahibi olursa, yani bu ne demek? Yani burada e, estağfurullah şehirde de ay sahibi olursa, yani hesabı ay ile olan, hesabı ay ile olan olursa, mana yani hayzı olmazsa. Hayzı olmazsa bu durumda, bu durumda yani ay sahiplerindense Bir şehri. Sadece bir ayladır fakat sadece sadece bir ayladır. Yani bir ay boyunca bekler. Bir ay boyunca bekler. Bir ay sonra artık e, sahibi ondan faydalanabilir. Diyor ve in eğer kânet olursa min zevatil hamli, hamile olursa, yani yük sahibi olursa, mana hamile olursa bir ved'i koymasıyladır. Yani o çocuğu doğurmasıyladır. Diyor ki ve ize o zamanki mate ölürse seyyidu efendisi ümmü veledi, ümmü veledin efendisi ölürse istebraet nefseha, o kadın da kendini istibra eder kel emeti cariye gibi. Şimdi kardeşler ümmü veledin hükmünü hatırlayalım. Ümmü veled efendisi eğer cariyesinden çocuğu olursa, cariye efendisinin çocuğunu doğurursa bu cariyeyi artık efendisi satamaz. Dikkat edin, cariye efendisi satamaz. Şimdi e, efendisi öldükten sonra da cariye artık hür olur. O ümmül veled hür olmuş olur. Şimdi diyor ki bu ümmü veledin efendisi vefat ederse, şimdi bu kadın hür oluyor ya, hürlere göre iddet mi bekler? Hayır, istibra eder yine. Tıpkı cariye gibi istibra eder. Mesela hayız sahibi ise bir hayız miktarı bekler. Eğer hayız sahibi değilse, hayız sahibi değilse de bu durumda bir ay boyunca bekler. Ve izâ o zamanki mate öldüğünde seyyidu ümmü veled, ümmü veledin efendisi öldüğünde istebraet nefsa, kendini istibra eder. Kel emeti cariye gibi. Yani mesela hayız sahibi ise bir hayızla kendini istibra eder. Eğer hayız sahibi değilse, ay sahibi ise, yani hesabı aylarla oluyorsa da sadece bir ay boyunca kendini istibra eder. Ve kardeşler böylelikle bu konuyu da bitirmiş olduk. Bura, burada kaldık. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.